Çanakkale'den sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi sizlere kat kaloriferi ile ceviz kurutma sistemini tanıtacağım. Bu kat kaloriferi hem evde hem de cevizler için kullandığım bir kazan. Kazanda sirkülasyon pompası, bu hatta su, sıcak su basıyor. Bu da sıcak suyu geri alıyor, kazana veriyor. Yani iki tane motor kullanıyorum burada. Hat buradan gidiyor. Buradan yukarıya, buradan da aşağıya. 200 metrekare bir yerim var. Yaklaşık 5 tona yakın ceviz kurutuyorum. Şu anda cevizler kurudu. Burada bunun altı beton. Üzerine alttan ısıtma sistemi kurdurdum. 100 metrekare burası. Bataryalar burada. Tüm betonu kapsıyor. Her tarafı aynı eşitlikte ısıtıyor. Kaloriferim 40, 55 veya 60 derecelerde yakıyorum. Fazla yakmıyorum. En fazla 4 gün. 4 günden sonra zaten olay bitiyor. Kurumuş oluyor cevizler. Tavsiye ediyorum. Burası alt bölüm. 100 metrekare. Burası da 100 metrekare. Üst bölüm. Bunda altı beton. Şu anda cevizler serili. Bu da alttan ısıtma sistemiyle ısınıyor. Bataryalar burada. Tüm betonu alttan ısıtma sistemi, borular dolaşıyor. Dediğim gibi 4 günde olay bitiyor. Karıştırma sistemini de günde bir defa olmak suretiyle ayaklarımızı içinde sürüyerek içinde geziyoruz ve olay bitiyor. Bunu nasıl yaptım? İlk önce burayı alttan ısıtma sistemi yaptım. Fayda görünce alt tarafı yaptım. Yani 200 metrekare bir yer olmuş oldu. 5 ton cevizi aynı anda kurutabiliyoruz. Yani 4-5 gün kalorifer yakıyoruz. Yakıt da çok az yakıyoruz. Odun, kömür, katı yakıtlı zaten. Oradan avantajımız var.
Cevizlerimiz bu şekilde seriliyor. Üstü kapalı. Yanlar açık. Hava gelip geçiyor. Buharlaşma olduğu zaman gidiyor. Bu betondu. Betonun üstüne alttan ısıtma sistemi yaptık ve bu şekilde çok faydasını gördük. İsteyen, arzu eden irtibata geçebilir. Benim burada hiçbir para menfaatim yok. Sadece insanlara faydalı olmak için şeyler yaptım. Çanakkale'den sevgiler, saygılar olsun. Adım Fahrettin Türkan. Çanakkale Kalabak Köyü'nde ikamet ediyorum. İsteyen istediği zaman ulaşabilir.